Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ dakhala şehru Ramazan, Ramazan ayı girdiği zaman, Buhari'de İzâ dakhala Ramazan, Ramazan girdiği takdir girdiğinde cennet kapıları açılır. Fütihat ebvabul cennet. Cennet kapıları açılır. Evet. Bu Ramazan ayı girdiğinde dedi. Buhari'deki bir hadiste Ramazan girdiğinde dedi. Neden bu konuya giriyorsun? Ramazan Allah'ın isimlerinden bir isim diyorlar. Ramazan geldi, Ramazan çıktı demek Allah geldi, Allah çıktı der gibi bir şey. Edepsiz bir anlam, şekil. Bu iyi değil. Ramazan ayı girdi, Ramazan ayı çıktı demek lazım aslında diyorlar. Ama bazıları diyorlar ki Resulullah da kullanmış, kullanmış bunu. Onun için kasıt da olmadığına göre Ramazan girdi, Ramazan çıktı demenin de zararı yok diyorlar. Ama sen böyle ihtilaflı durumlarda işi garantili olanı yap. Ramazan geldi, Ramazan gitti diyeceğine Ramazan ayı girdi, Ramazan ayı çıktı, Ramazan ayı ortaladı gibi ay kelimesini ekle, öyle söyle diyorlar. Ramazan ayı girdiğinde emarallahu hameleter arşi, arşı yüklenen, taşıyan meleklere Allah emreder. Ki bunlar dört melektir. Meleklerin en büyüğüdür bunlar. Bunlar hamele-i arş en büyük meleklerdir. Her yönü itibariyle en yekuffu anit tesbihi. Meleklerin görevi Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek. Meleklerin şeysi, görevi bu. Onlar çoluk çocuk sahibi değil. Aile besleme dertleri yok. Evlenme dertleri yok. Allah onları yaratır. Allah'ın emrini yerine getirirler. Allah'ı tesbih ederler. O hamele-i arşa, meleklerin en büyüklerine Allah buyurur ki Ramazan gelince tesbihi bırakın. Yeküffü o demek. Bırakın tesbihi ve yestağfirûne el li ümmeti Muhammedin vel müminine. Ümmeti Muhammed'e, müminlere dua edin. Allah onların günahlarını affetsin diye dua edin diye emir verir Ramazan girince. Ameli arşa böyle emir verir. Müminlere Ümmeti Muhammed'in günahlarının affı için, müminlerin günah affı için yalvarın, tesbihinizi bırakın diye emir verir. Bu şekilde ifadeden anlıyoruz ki Ramazan muazzam bir ay. Bak, görevlerinizi bırakın, müminlerin affı için dua edin. Emrini verdiğine göre Ramazan kaçırılmaz bir fırsat ayıdır. Kime dua edecekler? Tabii oruç tutanlara, tabii camileri dolduranlara, Ramazan'ı fırsat bilenlere dua edin diye emir verir. Onun için Ramazan'ı fırsat bilmeli, çok önem vermeli Ramazan'a. Neden Ramazan böyle muhteşem bir ay? Çünkü en muhteşem şey Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim de Ramazan ayında indirilmiş. Ramazan şerefini Kur'an'dan alıyor. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an'da ayettir biliyorsunuz. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği ayet aydır. Ayet celli bu. Şerefini Ramazan'dan şeydi, Kur'an-ı Kerim'den alıyor. Bu Allah'ın da meleklere bırakın tesbihinizi, müminlere dua edin, aya saygı gösterenlere öyle bir lütufta bulunuyor. Bunu bilmeli. Evet, melekler Allah'ın emriyle böyle müminlere istiğfar ederler. Rahmet kapıları ardına kadar açılır ve sağanak sağanak iner ve kötü işlerin kapıları kapanır. Bütün kötülüklerin temelinde ne var? Nefsi emmare var. Şehvetler var. E oruç tutunca Allah için normal mübah olan şeyi bırakıyorsun. Yeme içme mübah. Ama Ramazan gelince şu saatten şu saate kadar Allah için bırakıyorsun mübah olanı bile. Haramları zaten yapmıyorsun, mübah olanları bile. Evet, onun için e, cehennem kapıları kapanır, kötülük kapıları, şehvetler oruç sebebiyle kapanır ve cennet kapıları açılır. Cenab-ı Hakk'ın yardımı, yardımı ardına kadar e, müminlere ulaşır. Rahmet kapıları ardına kadar açılır. Müminler rahmet bürür. Allah'ın rahmeti bürür. Ve Ramazan'da yapılan ibadetler hüsnü kabul ile kabul eder Allah Zülcelal Hazretleri. Onun için Ramazan'ı fırsat bilmeli. Bir daha Ramazan'a yetişemeyebilirim diye Ramazan'a özel itina göstermeli.
Akıllı olanlar böyle yapar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi bizi bildirmek suretiyle. Şimdi biz dua etmesini doğru dürüst bilemeyiz. Kur'an okusak doğru dürüst okuyamayız. Hanginiz tecvid biliyor? Değil mi? Senelerce okuyor, sınıfta kalıyor çocuk. Sen okudun mu? Yok. E okudun Kur'an düzgün mü değil mi? Dua ederken ne yaptın biliyor musun? Ramazan oldu mu? Eksikleri tam yapın. Kabul edin diyormuş Allah bak. Melekler dua ediyormuş. Affedin şu. Onun için Ramazan'da dua etmeli, güzel bir Ramazan geçirmeli, oruç tutmanın yanında camilere koşmalı, teravihler kılmalı, güzel bir Ramazan geçirmeli. Bu müjdelere ermeli, ermeli. Peygamberimizin, Efendimizin uyarısına e, kulak vermeli. Bir Ramazan'ı böyle güzel geçiren mümin, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olur diyor Peygamberimiz. Tertemiz olur. Tertemiz olmak, insan doğduğu gün tertemiz oluyor İslam'a göre. Hristiyanlar kirli doğuyor, günahlı doğuyor diyorlar. Vaftiz suyuyla yıkıyorlar. Bize öyle değil. Doğan her çocuk tertemiz doğar. Ramazan'da böyle güzel tutmuş adam da ilk gün doğduğu gibi günahlarından arınır. Yaşlı ana babası var, bakıma muhtaç. Onlara gönlünü hoş etmiş, bakmış çekmiş. O da öyle kurtulur. O da öyle kurtulur. Onun için bir de şu var. Bir mecliste Peygamberimiz anılmış. Peygamberimize salavat getirin, getiren adama on tane melek, özel görev melekler dua ederlermiş. Hem Peygamberimize ulaştırırlarmış hem de dua ederlermiş. Allah'ım bu kulunu affet diye. Senin Habibine salavat getirdi diye. Benim adım anıldığı zaman salavat getirmeyen, yaşlı anası babasına bakıp da günahlarından arınmayan, sağ salim Ramazan'a yetişip de oruç tutup da günahlarından arınmayan herifin burnu yere sürtsün, kafasız heriftir diye Peygamber rağme enfu raculin böyle söylüyor. Kızıyor Peygamberimiz. Bu müjdelere erin diyor. Allah da bizi böyle güzel Ramazanlar geçirip de günahlarını arınanlardan eylesin. Hazreti Ali'den bu hadis nakledilmiş. Allah ondan razı olsun. İzâ dakhala kavmun menzile raculin kâne rabbul menzili emirahum hatta yahrucu min menzilih. Evet, misafirlikle ilgili bu hadis-i şerifte bir adam, tabi kadın da böyle, mümin bir adamın evine menzil, evine, çadırına, nesi neyse yani oturduğu yere girdiğinde bir insan ya insanlar grubu Kâne rabbul menzili emirahum. Ev sahibi liderdir diyor. Onların emiridir, başıdır, reisidir, lideridir. Hatta yahrucu min menzilihi, o evden çıkana kadar ev sahibinin dediği olur. Reistir. Reistir. Ve ta'atu aleyhim vacibe. Eve gelen adamların ev sahibine itaatları mecburidir diyor. Onu derse peki diyecekler. Mecburidir. Çünkü o evin reisidir. Onun önüne geçilmez. Onun dediğine itiraz edilmez. O şuraya otur dedi mi peki denir, oturulur. Yok yok ben istemem deme öyle. Ev reisi ne dediyse onu yap. Ee, üç, şunlar reddolunmaz diyor Peygamberimiz. Birisi zemzem veriyor, ben içmem. Çünkü zemzem içersem sonra karıştırırsam diye utanıyor adam. İç. Zemzem reddolunmaz. Bir de bir bardak süt veriyor adam. Buyur. Süt de reddolunmaz diyor. İç. Güzel koku verdi adam. Buyur dedi. Kokuyu da reddetmeyin diyor Peygamberimiz. Hayır demeyin, kokuyu sürünün, salavat getirin. Eve gittiniz, buyur şuraya otur. Estağfurullah, ben oraya layık değilim. Demeyin, otur diyor. Bunlar Allah'ın size ikramıdır. Sağ ol, teşekkür ederim. Dediniz mi ödemiş olursunuz. Allah'ın ikramı reddolunur mu? Evet, böyle eve girdiğiniz zaman ev sahibinin reistir. Ona e, gelen adamlar misafirlik için gelsin, ziyaret için gelsin, ziyafete gelsin, ne, ne şekilde gelirse gelsin ev sahibini reisidir. Onun emrine tabi olurlar. Ve de o reis olduğuna göre adamın evinde namaz kılınsa ben hocayım deyip geçemezsin imamlığa. Reis odur. O namaz kıldıracak. Ha o buyur hocam derse, ikram ederse, imamlığı sana verirse o zaman kıldırırsın. Yoksa ev sahibi, ev sahibi imam olur. Ev sahibi imam olur. Çünkü emirdir. Misafirlikte şey budur. Usul budur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi burada yazdıklarına göre inne dayf la yansarifu hatta ye'zene lehu rabbul menzil rabbud dar. Anadolu insanı ne kadar güzel insandır. Hep bu ayet hadisleri vaktiyle bizim atalarımız muazzam Müslümanlarmış. İyi biliyorlarmış ve uygulayıcılarmış.
Ama şimdi bunları bilen yok. Ama örf olarak yaşıyor. Ne diyorlar? Gideceğim mi? Yo, gelmek iradeyle, gitmek müsaadeyle deniyor mu Anadolu'da? Aha onu söylüyor. Ev reisi, reis ya, gelirken gelmeyebilirsin. Geldin artık ev sahibi müsaade ederse gideceksin. Gelmek iradeyle, gitmek müsaadeyle. Bu hadise dayanır o. Ne güzel bir adettir. Münakaşa olmasın, tartışma olmasın diye ev sahibi reistir ve ona itiraz edilmez. Ona itiraz edilmez. Biliyorsunuz daha evvel de okuduk size, misafir geldiği zaman rızkıyla gelir, on rızkıyla gelir. Birini yer, dokuzunu bırakır ve de hadis-i şerife göre ev sahibinin günahlarını da alır gider. Yani kendi yüklenmez canım. Ve la tezru vaziretun mizra uhra ayeti var. Kimse kimsenin günahını yüklenmez. Ne demek bu? Günahlarını affettirir. İkram sebebiyle misafire gelen misafir ikram edince Allah onun günahlarını da affeder. Böylece günahlarını da alır gider diye hadis-i şerifler var. Misafire ikram Allah'a ve ahiret gününe inanmanın gereği olarak ifade edilmiş. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanırsan misafirine ikram etsin. Misafir ikramı da anlattık size ki yedirip içirmek ikramdır tabii de bizzat ev sahibinin ona hizmette bulunması en güzel ikramdır. Bunu da size anlatmıştık. Misafire ikram böyle güzel olduğu gibi misafir de ev sahibini emri altına girer. Ya biz ta nereden geldik herife bak bir kuru soğan koydu önümüze dememesi lazım. Misafir ne diyor Anadolu'da insan? Misafir bulduğunu yer, umduğunu değil. Ne güzel sözler bunlar. Ne güzel sözler. Ne konursa sağ ol diyeceksin. Yok ben buna layık mıyım, bu kuru soğanla mı ağırlayacak demeyeceksin. Ayıp aramaya gitmeyeceksin. O ne derse peki diyeceksin. Misafirlik de bir günlüğü çok güzel. İki günlüğe bir şey yok. Üç günden fazlası olmaz diyor Peygamberimiz. O zaman ev sahibi bırakmazsa üç günden fazla kalabilirsin. En güzeli eğer böyle bir kalma teklifi yoksa bir gündür ya Allah git. Sıkılmasın ev sahibi, çocuklar sıkılmasın. Böyle misafirlikle ilgili şeyler var, kurallar var, hadislere dayanıyor. Hadislere dayanıyor. Deylemi Ebu Hureyre Hazretlerinden nakletmiş. Nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.
Şimdi tabii burada şundan da bahsediyor. Efendim biliyorsunuz cuma guslü çok muazzam bir şey. Bazı mezheplerde cuma günü yıkanmak farzdır. Evet. Her buluğa ermiş kimse üzerine vaciptir diye hadis-i şerif var. Bundan dolayı zahiri mezhep sahipleri her cuma yıkanmanın farz olduğunu söylerler. Biz de sünnet-i müekkededir. Kim cuma günü guslederek, gusül boy abdestiyle camiye gider de hutbe sırasında hiç sesini çıkarmadan dinler, camide de mala yani şeyler konuşmazsa on günlük günahlar silinir diye Buhari Müslim hadisi var. Ee, Cuma günü guslü böyle muazzam bir sevap kazandırıyor. Misafirlikte de ev sahibi böyle imkan hazırlamalı. Gelen misafire diyor. Cuma guslünü de diyor yapabilirsin, edebilirsin. Ayıp mayıp deniyor Anadolu'da. Yok, ayıp değildi. Cuma guslünü yapabilirsin diye ona imkan hazırlamalı. Ona göre odasına banyo, tuvalet yapmalı. Ee, imkan e, elverişliyse bunu da düşünmeli. Cuma guslünü bile düşünmeli diyor ev sahibi gelen misafire bu imkanları sağlamalı diyor. Ondan bahsetmiş, ben de size aktardım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ dakhala aleyküm es-sâilu bi gayri iznin felâ tut'imuhu. Biliyorsunuz en güzel şey insanın terleyerek alın terinin kazancını yemesidir. Davud Aleyhisselam'dan söz eder Peygamberimiz. Davud Aleyhisselam kraldı. Hem peygamber hem kraldı. Süleyman Aleyhisselam da öyleydi. O Süleyman Aleyhisselam hem cinlerin hem insanların, hayvanların kralıydı. Evet, dua etmişler, Allah da vermiş. Davud Aleyhisselam adil bir e, kral, melik, aynı zamanda peygamber tabii. E, tebdil kıyafet ederek halkın arasına girmiş, sormuş. Demiş, kralınız nasıl? Allah, ne kadar güzel kral, ne kadar güzel adil insan, çok güzel, çok ah ah demiş. Ne, ne o? Maaşla çalışıyor demiş. Sorduğu adam maaşla çalışıyor. <laughs> Maaş alarak görev yapıyor. Ondan sonra Davud Aleyhisselam maaş almamış devletten, kendisi zırh yaparak geçirmiş. Elinin emeğiyle geçirmeye başlamış. En güzeli bu. En güzeli bu. Evet. Kendi elinin emeğiyle geçirmek.
Ee, bir insanın kendi nafakasını helaldan temin için, çoluk çocuğunun iffetini korumak, helaldan onları beslemek için çalışması günahlarını affettiriyor. Allah yolu sayılıyor. Böyleyken bu niyetle, ama dikkat edin, bütün ameller niyetlere, bu niyetle bağlı. Bu niyetle çalışırken ölse Allah yolunda ölüyor. Alın teriyle helalini kazanmak bu kadar güzel bir şey. Bu kadar güzel bir şey. Dilenmek şerefsizlik. Efendimiz diyor ki veren el olun diyor. Alan el olmayın. Ama adam bir şeysi yok. Acından mı ölsün? Yok. Ona dilenmek mubah. Bir şeysi yoksa. Fakat iyi bir şey değil. Şerefsiz bir iş. Şerefsiz bir iş. Böyle gelmiş, aç kalmış, açıkta kalmış. Size yemek yemek için açık aç kalmış, gelmiş. İzin vermemişsiniz. İzin istememiş. Bir gayri iznin. Fela tut'imuhu. Onu yedirmeyin diyor. Keratayı diyor. Evet. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Başka birinin evine gireceğiniz zaman <clears throat> deyin, bir zil çalın. Ondan sonra da selam vererek girin. Habersiz girmeyin kimsenin evine. Mesken masuniyeti var İslam'da da yani. İzin vermezse giremezsin. Hadislerle de bu açıklanmış. Bir yere ziyaret ettiğin zaman baktın ışık var, zili çalacaksın. Zili çalmanın da usulü var. Bir yangın dolayısıyla zil çalarsın, zor zor zor. Yok yok, böyle değil. Bir acil bir durum varmış gibi değil. Adamı korkutma. Normal zili çalarsın, kapının sağına soluna çekilirsin. Arkanı dönersin. Niye? Çünkü adamın hanımı çıkar, evde insan serbest oturur kalkar. Kocam geldi zanneder, sen de adamın hanımının sağını solunu görürsün. Bunlar doğru bir şey değil İslam'da. Bunlar hep düşüneceksin. Onun için sağa sola çekileceksin, arkanı döneceksin. Görünce yabancı, ha buyurun. Ee, falanca evde mi? Değil. Ha, beyi yoksa giremezsin. Evet, arkadaşın hanımı olabilir, dostunuz olabilir. Nikah düşen bir e, hanımın evine kocası yoksa, oğlu yoksa, onun başında mahremi yoksa giremezsin. Dinen böyle usul. Ben öbür tarafına karışmıyorum. Giremezsiniz. Ya işte aramızda şey yok. Olabilir. Allah'ın kanunu bu. Peygamberin kanunu bu. Ne zaman gelecek? O zaman geleyim. Tamam. Kocası gelince gelirsin. Giremezsin içeriye. Zili çalıyorsun şimdi, ışık gördün. Kimse çıkmıyor. Evde insan var belli, ışık yanıyor.
Bir daha çalacaksın. Duymamış olabilir veya tuvalette olabilir veya namazda olabilir. Nasıl koşsun yani? Bekledikten sonra bir daha çalacaksın. Üçüncü kez çalacaksın. Gene çıkmadı. Dördüncü, beşinci çalmak yasak. Usule aykırı, dini açıdan. Yanlış. Neden? Adam misafir kabul etmeyecek demek bu. Çıkmıyor. Ama illa gireceğim. Giremezsin ya vallahi. İstemiyor. Misafir kabul etmeyecek. Yanlış. Bunlar edep, İslami edepler. Ve zil çaldık, zil çalmak sünnet. Bakın ayete uyuyor. Ve görünce de selam vereceksin. Besmele ile gireceksin. Şimdi dilencinin zil çalması lazım. İzin istemesi lazım. Kapıyı kilitli değil. Selleme selam girmiş içeri. Sen de yemek yiyorsun, yiyeceksin. Sofra hazır. Yedirmeyin kerataya diyor. Fela tut'imuhu. Ona yedirmeyin diyor. Yemek vermeyin. Yedirmemeniz uygundur. Neden? Te'diben lehu ala cür'etihi. Usul bu. Kapıyı çalması lazım, izin istemesi lazım. Bunları yapmadı. Terbiye olsun diye. Ve zecren lehu an taaddil merasimi şer'iyye. Dini merasime usule uymadığı için ceza olsun diye yedirmeyin keratayı, vermeyin diyor. Öğretin. Evet. Öyle adam kastı yok, bilmiyor. O zaman öğretirsin, bir daha yapma dersin, yedirirsin. Ama böyle izinsiz girene vermemek, onu cezalandırmak ve terbiye öğretmek bakımından böyledir. Ne diyorsun sen? Bir nasihatten bir musibet iyidir. Oğlum bir daha elin evine gidersen kapıyı çal, izin al. On defa söylemişler. Adam bu kulağından girmiş, bu kulağından çıkmış. Yemek vermedin mi? Musibet işte o, aç kalır. Aha, bir daha nasıl çalar kapıyı, nasıl haber verir? Bir nasihatten bir musibet. E bunu, bu sadette yani yemek vermezsiniz diyor, içirmezsiniz diyor. İzin alması lazım. Bunu öğretmeniz lazım. Gerçi diyor, evet, naam, yenbagî telattuf ve talim, talimuhu. Evet, dinimizin usullerini ona öğretmek, lütufkar davranmak güzeldir. Bak oğlum bir daha haber vermeden gelme filan diye de onu anlatmak lazım. İnsan hanımının yanına bile dışarıdan geldiği zaman haber vermeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz harpten dönerken orduyu Medine dışında konaklatıyormuş, haberci gönderiyormuş. Biz şu saatte geleceğiz diye.
Hazırlanın, derli toplu olun. Bunlar hep ailevi ilişkiler bakımından çok önemli prensipler. Selleme selam girmek yok. Tiksinecek bir manzarayla karşılaşırsın, yuva yıkılır. Haber vereceksin ki hazırlansın. Böyle manzaralar olmasın. Ne kadar güzel insani kurallar bunlar. Yani dışarıdan geldiğin zaman benim evim bu, çat girme. Annen evi, çat girme. İzin iste, selam ver, kapıyı çal. Başkasının evine zaten böyle de bunları öğretmek lazım. İslam'ın güzel prensipleri bunlar. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe'den bu hadisi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.